İki kilo süt veriyordu o.
Gel. Koçum. Koçum aslanım.
Çok elci o, el veriyor.
Gel. Alaca geliyor alaca. Alaca geldi alaca.
Çok dövüşken olacak ama bu.
Bu mu çok dövüşken?
Aynen. Araba mı götürüyor vallahi.
Vay be.
Bacak tam oluyor.
Kıçım. Kıçım.
Hep bacaklara doluyor.
Kıçım. Bacakçı o zaman demek ki.
Bacaklara doluyor. Bacakçı olacak bu.
Tamam. Ekobaşı kim acaba?
Bilmiyorum.
Doğan'la kim?
Berkay.
İkisi mi? Olsun. Aslanım benim, aslanım benim. Aslanım benim. Seni gidi seni.
Bayram
Tamam.
Abi biz gidiyoruz. Tamam.
Tamam gülüm.
Telefon nereden benim?
Canı sağla. Cebimde.
Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel oğlum.
Ekmeklere dikkat et. Kaldır havaya. Bu maşallah bir olursa bu var ya. Ölmeden şöyle bir büyütürsek bunu. Kıçım.
Yeter bak.
<laughs> Dımbıl dımbıl yürüyor vallahi. Babamla yıkadı mı?
Baban da biraz önce.